Halit Özkurt ben. İzleyen herkese selamlar. Cumartesi günü Hıdırnebi Yaylası'na çıktık. Ara ara buradan video istiyorlardı. İsteyenler vardı. Bugün güz manzaraları çok güzel. İnşallah ona cevap vermeye çalışacağım.
Hadi çekeyim mi?
<laughs> Çek çek burada istiyor.
Uyana uyana.
Yok buradan çıkacak.
Evet, oradan çıkacağım. Heh, evimiz burada. Abi. Abi öyle biraz çıkamayacaksın. Zor, ayakların kayar. Ama öyle de geri gelecek.
Başkanım çık bir daha hız al. <laughs> Sen nasıl çıkaracaksın onu?
Araba devriliyor.
Abi bırakabilirsin oraya.
Yok.
Azaltacağım onu, azıcık çıkacağım.
Ha.
Alet devriliyor. Sen bu yükü biraz şey arkaya vurmuş.
Çevirelim onu o zaman, çevirelim. Daha öyle bırak abi. Tamam tamam, hiç bilmiyorum. Ha, tamam abi.
Zaten bıraktım tamam.
<laughs> Hadi Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun, var olun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Fındık vereyim size, sağ olun.
Yok sağ ol.
Buranın bu gürgen ağaçları çok güzel görüntü oluşturuyor burada.
Ben diyorum ya Zigana'yı o yüzden sonbaharda çok seviyorum. Burada çam az da Zigana'da böyle çamların arasında gürgen falan çok hoş bir görüntü oluyor.
O seyir terası karşıdan aşağıda ne ormanlara diyorlar, böyle üstten gökyüzü gözükmüyor.
Burada da bak sararmış.
Şu anda muhtemelen yerler kıpkırmızı olmuştur yapraklardan.
Bir de şey, bunlar neydi?
Var git.
Vazgeçti.
Yani kışın geldiğini haber veren çiçek.
Gidin artık, gidin artık.
Aşağıda tarım herhalde yapıyor yani. Yürüyüş yolu var ama biraz aşağı iniyorsun.
Eko turizm patika yolu.
Eko. Şuradan aşağıda oraya kesek bir yol var.
Orman Genel Müdürlüğü yapmış. Zor yürüyüş parkı.
Bir tık daha yavaş yürüyelim başkanım. Manzaranın tadını çıkaralım.
Çevresi az demek çok şöyle kötü.
Kışın kar yağınca bu yol genelde açılıyor. Etraf böyle bembeyaza boyanmış ağaçlar. Yol açık, çok güzel manzara oluyor burada.
Ya bazen de bu kar yağarken soğukta yapışıyor ya şey ağaçlara.
Ha, onu diyorum.
Ha, onu diyorsun.
Müthiş manzara oluyor.
Sanki bu şey yılbaşı ağaçları yaparlar ya, süslerler ya. Orijinal süslerler. Güzel şey.
Vargit çiçekleri açtı diyor. Vargit var ya. Onu söylüyor sana, espri yapıyor. Siz hala gitmediniz diyor üstüne de.
Var git diyor. Git git. Kış geliyor git diyor. Sen ama hala gitmedin. Bunu odun mu yaparlar ya?
Ha.
Ondan ama çok güzel şey oluyor. Ey gidi yalan dünya. Böyle mi kalacak? Ey gidi yalan dünya. Böyle mi kalacak? Kemal Usta'nın yeri. Gürgen altı çay evi. Şuradaki evlerin, yani yaylacılar hariç evlerin ne kadar hakkı varsa bizim de o kadar hakkımız var. Şurası Karadağ'a gidiyor öyle mi?
Hazır ne ya? Karadağ Vakfıkebir'e iniyor. Yol çarşı başına iniyor.
Kaldırım nerede kalıyor?
Kaldırıp buradan öteye bir 5 kilometre anca var.
Ha.
Hızar sesi bile hoşuma gidiyor. Vırt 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 vırt.
Eski hızarları biliyorsun. Gördün mü sen? Yetiştin mi?
Tabii tabii.
Tahta biçerlerdi ya.
Aha, biri altta biri üstte tezgahta.
Ha. Sanatkar vardı. Sanat önemliydi. Eskiden para o kadar önemli değildi. Sanat önemliydi. Onların hepsi sanatkar diyor.
İşte onların kol kasları çok kuvvetli oluyordu. Sen ne kadar spor yaparsan bak kol kasına ulaşamazsın.
Hızar çekmede her şey var. Kol var, bacak var. Göz var.
Bütün kaslar çalışıyor ya.
Eve mereve gerek yok. Bir tane konteyner. Ara sıra da rüzgar ıslık ettiriyor ha.
Yakması yanlış ya. Orada bir yere yığıp bırakması lazım. Zaten çürüyüp yok oluyor orada.
Tabii bir ağacın altına koysa bir zaman sonra gübre, yeşil gübre dediğimiz şey o işte. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş bulduk, hoş gördük.
Başkanım nasıl bir yer burası?
Ya tabii muhtelif zamanlarda Hıdırnebi'ye geldik ama bu mevsimde ilk defa geldim. Kaç günde hava bozuktu. Bugün hava çok güzel. Bak vargitler de artık buradaki insanlara git git diyor yani. Kış yaklaşıyor. Çok güzel. En son geldiğimizde çok kalabalıktı.
Ama
Bugün sakin.
çiçekler kitleyken biz geldik. Bir tezatlık yok mu bu işte ya?
Yani biz geldik ama biz birkaç saatliğine geldik.
Gitmek üzere geldik ha.
Yani biz zaten döneceğiz Allah nasip ederse.
Güzel yani Hıdırnebi Yaylası daha önce de gene böyle bir videoda söylemiştim. Harika bir yer. Ulan baktın mı şuradan şehire doğru baktığın zaman sanki şehir öyle altta avucunun içinde gibi duruyor. Yakın, şehre yakın, yol da iyi, güzel. Şimdi tabii sonbaharın bütün özellikleri var. Gürgen ağaçları, yaprakları sararmış artık. Çamlar yine öyle yeşilin tonuyla kalıyor. Muhteşem görüntüler var. Evet. Hıdırnebi'yi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz başkanım. <laughs> Peki böyle hayalinizdeki yaylada nelerin olmasını istersiniz?
Ya şöyle tabii yayla konusunda farklı tercihler var. Bazı insanlar çıplak araziyi seviyor. Şöyle çimeni seviyor. Bazıları ağaçlık alanları seviyor. Ben ikisi bir arada istiyorum. Yani ağaç da olsun biraz. Ha çok yoğun ağaçlı olunca yaylanın özelliği kaybolur, çimen olması lazım ama ben ikisi bir arada tercih ediyorum.
Peki bu hayvancılık son dönemde bayağı bir azaldı. Eskiden çok fazlaydı.
Ya şöyle ben son 2 senedir biraz yaylalara gitme fırsatı buldum. Ondan önce yoğunluktan dolayı gidemiyordum. Cami Boğazı tarafına gittim. Orada hem küçük hayvan sürüleri gördüm hem de büyük baş hayvan gördüm. Sanki o bölgede biraz daha hayvan sayısında artış var ama burada Hıdırnebi bölgesinde, bu bölgede sizin buralarda yani çok azaldı herhalde.
Azaldı.
Hiç çok az karşılaştım. Bu da hoş değil tabii burada sonuçta hayvancılığın olması lazım. O hayvanlardan elde edilen süt, yoğurt, yağ, peynir neyse onların bulunması gerekiyor. Onun için belki bir çalışma başlatılabilir. Güzel olur. Tabii az önce de ifade ettim, alanların da biraz daha kontrollü yerleşimin olması lazım. Yani çok yerleşime karşıyız ama özellikle bu yerleşimin, olan yerleşimin de belli bir alana sıklaştırılması, toplu olması, diğer alanların serbest kalması hem hayvancılık açısından hem de doğa açısından önemli diye düşünüyorum.
Bu arada başkanım siz makine mühendisisiniz. Burada bir mühendislik harikası araç var. Şöyle size sağ tarafa doğru alayım. Şu ileride bakın bir tane Toros taksi var.
He,
Tamamen el yapımıyla kar aracı haline getirilmiş ve çalışıyor.
öyle mi?
Aha. Bir mühendis gözüyle aracı bir inceleyin bakalım. Beğenecek misiniz? Gökhan Türkmen diye bir arkadaşım bu. Akçaabat'ta dükkanı var. Makas dükkanı var.
Yani paletli makineye çevirmiş onu.
Tabii kışın geliyor. Bundan beraber burada
Üzerine de
tamamen kendi yapmış onu. Palet malet hepsi özel yapım yani.
Station Renault'u yerleştirmiş.
Aha. Üstteki araç, motor, her şeysi üstünde orijinal, alttan lastiklerini falan söktü. Yürür aksamını kendi tasarladı.
Anladım. Ar tarafı paletli hale getirmiş. Üstü de Renault'a oturtmuş.
Bak paletleri de kendi tasarladı.
Ha.
Şey, hele hazır palet değil.
Ha.
Ve gidiyor.
Evet.
Aha.
Evet. Tabii burada işini görüyor. Bu tam bir paletli bir makine diye söylenemez. Ama gayret etmiş. Köşebentleri buraya tutturmuş. İşte buradan bakın <laughs> tacları bükerek şey yapmış.
Lastiklere çeviriyordu. <laughs>
Şunları taşıma paletlerinden koymuş. Lastikleri de
Aslında imkan verilse, yani böyle her türlü imkan verilse bizim insanlarımızın ne yapacağını bir örneğidir bu.
yani düşünmüş emek vermiş yani. Tabii. Yani
Bu şöyle toplama çöpe gidecek hurdalardan bunu yaptı.
elbette tabii. Evet.
İmkan olmuş olsa bunun uçanını da yapar, uçanını.
Sonra da şey. Evet, eline sağlık.
Egzozu yukarı verdi. Çünkü kar tıkadığı zaman öyle çalışmıyor. O yüzden yukarı verilmiş.
Evet, evet.
Aha. Hepsi hesaplanmış.
Furkan. Furkan Türkmen mi?
Aha. O izliyor, sayfayı takip ediyor. Buradan selam da yollayabilirsiniz ona.
Solcu Hüseyin Türkmen'in akrabası herhalde.
<laughs>
Güzel. Ya tabii epey zamandan beri birlikte çalışıyoruz. Alp Bey, defalarca söyledim. Bunu yapanlar diğer ülkeler bizden sanayi anlamında daha gelişmiş ülkelerin insanları bizden zeki değil. İmkan verildi mi yapılır tabii. Kaldı ki Karadeniz insanı daha iyisini yapar.
Bak bu caminin özelliği Karataş. Duvarın özelliğine bakın. Pirget gibi yontulmuş ve çok güzel yapmışlar onu. Nasıl bir yerde güzel gözüküyor değil mi?
Yani bu burada da böyle bir cami olmalı yani.
Aha, yani emek verilmiş onda.
<laughs> Evet.
Burası yaylanın merkezi. Burada bakkal var, çay ocağı var, kasap var, fırın var.
Merkez
Aha.
taşanı gibi de. Böylece Hıdırnebi'nin merkezine geldik. Tabii diğer tarafta biliyorsun Balıklı var.
Aha.
Balıklı Göl Yaylası.
Aha.
Balıklı Göl. Ha.
Bizim yayla oradan aşağı gidecek zaten.
Burası sizin yaylanız zaten.
Fırıncı abimiz geldi. Onunla bir tanıştırayım sizi. Selamünaleyküm.
Aleykümselam beyler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Burada da pide pidemi de.
Üstad hoş geldin.
Aha.
Sağ olun.
Tanıdınız mı?
Nasılsın? İyi misiniz?
Yok tanımıyor.
Haydar Revi.
Haydar.
Revi.
Falan da var.
Bitirmiyor bizi Halit Bey ki Orhan Hoca gitmişti.
O İsmail abi dediğin yeri burası işte. Siz burayı dediniz değil mi?
He, orası. İşte dalaşana kadar kabul dolaş daha iyi. Evet, aldığımız için. Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Bu et kasaplar burada ya, bütün başı boş göbekler buraya geldi.
Şurası en son geldiğimizde burası o kadar kalabalıktı.
Yok şu an öyle bir şey yok burada.
Tam bir panayır havası ama bak yine şeyler açık. Dükkanlar açık, poligon açık.
Cumartesi pazar açıyordu.
<laughs> Müzikte.
Churchill'ın cenaze marşı gibi.
Gel gel. Kaçtık mı şimdi? Mısır alalım mı?
Ne? Allah bir şey almayalım. O senin bir sürü bir şey yapacak hiç. Atları gördünüz mü? Gelin fotoğraf çekeyim size onlara.
Gördüm ya.
Şapkanız var ya, gel gel. Şapka tam ona uygun. <laughs>
Geçen sefer biraz şey yoğun da atlar.
Abi üsttekine yaklaşın.
Şöyle şu konumda bir ay durabiliyorum. Gel.
İnşallah. İnşa eden Allah. Birazdan yağmur yağacak gibi vaziyet var.
Yerine git yerine.
Niye böyle gelip kalıyordum ben
Baba.